Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine yapılan terörist saldırıda şehit olan güvenlik amiri Orhan Askerov'un naaşını Azerbaycan Özel Kuvvetleri taşıdı. Büyükelçiliğe yapılan terör saldırısında şehit olan güvenlik amiri Orhan Askerov'un naaşı Tahran Havalimanı'ndan Azerbaycan'a gönderildi. Şehit Askerov için tören düzenlenirken, şehidin naaşının İranlı askerler tarafından taşınması engellendi. Azerbaycan Özel Kuvvetleri, şehidin naaşının İran askerleri tarafından taşınmasına izin vermedi. Yarasa birlikleri, şehidin naaşını İran askerlerinden alarak kendileri taşıdı. Diğer yandan Azerbaycan Aydınlar Partisi Genel Başkanı Gülam Hüseyin Alibeyli, Büyükelçilik saldırısını İran özel servislerinin hazırladığını açıkladı. Genel Başkan Alibeyli, Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine yapılan saldırı terör eylemidir. Bu olayı ne kadar değiştirmeye çalışırlarsa çalışsınlar mesele değişmeyecek, bu bir terör saldırısıdır. Terör eylemini gerçekleştiren kişinin aslında İran'ın desteklediği terör örgütlerinden biri olduğu ortaya çıktı dedi. Olayın ardından güvenlik kamerası görüntülerinin İran yönetici çevrelerinin en azından bir kısmının bu sürece katıldığını gösterdiğini ifade eden Alibeyli, evet, İran hükümetindeki herkesin bu senaryodan haberdar olduğunu söyleyemem ama büyük bir kısmı bir şekilde buraya katıldı. Saldırı eylemi, İran özel servisleri tarafından önceden hazırlandı ve ardından gerçekleştirildi. Sadece kamera görüntüleri bunu gösteriyor. Hatta o kişi elçilikten çıkarıldıktan sonra eline makineli tüfek alarak diplomatik kolordu kapısına ateş etti. Bunlar tesadüfi olamaz. Büyükelçiliğin güvenliğinden sorumlu polisin teröriste karşı koymadığını ve onu durdurmadığını da dikkate almalıyız diye konuştu. Teröristin yakalandıktan sonra gözaltına alınması gerekirken İran'ın onu televizyona çıkardığını vurgulayan Alibeyli, kısacası İran'ın yönetici çevrelerinin belli bir kesimi tarafından hazırlanmış, amaç Azerbaycan'ı korkutmaktı. Çünkü kırk dört gün savaşında Azerbaycan'ın zaferi İran'ı Ermenilerden daha çok etkiledi. Bu nedenle İran ortaya çıkıyor, açıklamalar yapıyor, kırmızı çizgiden bahsediyor. Ama açıktır ki bu tür eylemlerle Azerbaycan'ı korkutmak ve izlediği yoldan döndürmek mümkün değildir dedi. Azerbaycan İçişleri Bakanlığı, İranlı casusların ülkede terör saldırılarına karşı operasyon başlatarak, yaklaşık on İran casusunu gözaltına aldı. İçişleri Bakanlığı tarafından Azerbaycan'da bulunan Salam News ve Interas kuruluşlarına operasyon yapıldı. Operasyonda yedi kişi yakalanarak gözaltına alındı. İçişleri Bakanlığı tarafından operasyon kapsamında üç kişi daha İran adına casusluk yaptığı için gözaltına alındı.
Diğer yandan Ermeni Türkolog Ruben Melkonyan, Üçüncü Dünya Savaşı'nın fiili bir gerçek haline geldiğini, kırmızı çizginin çoktan çekildiğini ve tarafların belirlendiğini belirtti. Ermenistan'ın er ya da geç karar vermek zorunda kalacağını aktaran Melkonyan, Dünya Savaşı'nın cephesi artık netleşti ve müttefiklerin blokları fiilen tanımlandı. Rusya, İran ve Çin'in çıkarlarının örtüştüğü açıktır. Bu arka plana karşı bazen haklı bazen de haksız belirsizlikler ortaya çıkmaktadır. Örneğin Türkiye'de temel bir belirsizlik var. Çünkü bu ülke taraf tutmaz, herkesle çalışır. Ermenistan'da mantıksız bir belirsizlik var. Çünkü bir yandan Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü üyesi ama Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü'ne karşı çalışıyor, bazen de Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü ona karşı çalışıyor. Erivan Rusya'nın müttefiki ama Kremlin'in düşmanlarını ülkeye davet ediyor. Ermenistan'ın eylemlerinin diplomasi ve manevra ile hiçbir ilgisi yoktur. Aynı durum İran örneğinde de görülmektedir. Ermenistan ve İran'ın dostane ilişkileri var ama Erivan'ın Tahran meselesine yaklaşımı net değil. Belki zamanı henüz gelmemiştir, ancak Ermenistan'ın hangi kampta olduğuna karar vermesi gereken bir an olacaktır dedi. Ermeni medyası, Karabağ'da otuz beş bin Ermeninin Azerbaycan vatandaşlığını kabul etmeye hazır olduğunu belirtti. Şu anda, sözde Rus barış güçlerinin geçici sorumluluk bölgesinde bulunan Azerbaycan topraklarında yaşayan Ermenilerin gelecekteki kaderini tartışan Ermeni medyası, bu nüfus için iki çıkış yolu olduğunu ilan etti. Seçeneklerden birinin durumu olduğu gibi kabul etmek, ikinci olarak da Ermenilerin Azerbaycan vatandaşlığını kabul etmesi olduğu belirtildi. Şu anda bölgede otuz beş bin Ermeninin ikinci seçeneği kabul ettiği kaydedildi. Yakın gelecekte doğru tercih yapmayan Ermenilerin Ermenistan'a taşınmaktan başka çıkış yolu olmayacağı vurgulandı. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov ile Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, telefon görüşmesinde, Azerbaycanlı çevreci sivil toplum kuruluşları üyeleri ile aktivistlerin Laçın koridorundaki maden protestolarını ele aldı. Bayramov görüşmede, geçici olarak Rus güçlerinin konuşlandırıldığı Azerbaycan topraklarındaki madenlerin yasa dışı işletilmesi ve Laçın yolunun kötüye kullanılmasının durdurulması için yapılan protestolarda seslendirilen taleplerin henüz yerine getirilmediğini, abluka ve insani duruma ilişkin iddiaların hiçbir dayanağı olmadığını belirtti. Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarını otuz yıl boyunca işgal altında tutmasına rağmen İkinci Karabağ Savaşı'ndan hemen sonra Azerbaycan'ın Ermenistan ile ilişkilerin kurulması ve normalleştirilmesi yönünde önerilerde bulunduğuna ve barışın sağlanması için çaba sarf ettiğine dikkati çeken Bayramov, Ermenistan'ın provokasyonlarının süreci engellediğini söyledi.
Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın üç yüz kırk üçüncü gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan açıklamada, Rus ordusunun Zaporijye istikametinde yirmi yerleşim yerine saldırı düzenlediği belirtildi. Rus ordusunun çok namlulu roket atar ve topçu atışlarıyla Herson bölgesinde yirmi bir yerleşim yerine saldırdığı aktarılan açıklamada, düşman mağlubiyet yaşamaya devam ediyor. Novo-Ivanivka bölgesinde bir askeri hastane daha kuruldu. Tedavi gören yüze yakın Rus askeri var denildi. Genelkurmay, Hava Kuvvetleri'nin Rus ordusunun dokuz toplanma alanı ile hava savunma sistemlerinin bulunduğu mevzilere saldırılar düzenlediğini, roket ve topçu atışlarıyla da Rus ordusunun birliklerinin bulunduğu on üç bölgenin vurulduğunu kaydetti. Genelkurmay ayrıca Rusya'nın kayıplarını açıklayarak, Rus ordusunun yüz yirmi sekiz bin dört yüz yirmi askerini kaybettiği, üç bin iki yüz dokuz tank ve altı bin üç yüz seksen iki zırhlı aracın da imha edildiği belirtildi. Açıklamada, iki bin iki yüz yedi topçu sistemi, dört yüz elli sekiz çok namlulu roket atar sistemi, iki yüz yirmi bir hava savunma sistemi, iki yüz doksan üç uçak, iki yüz seksen dört helikopter, bin dokuz yüz elli bir insansız hava aracı, yedi yüz doksan altı seyir füzesi, beş bin altmış bir adet çeşitli modelde askeri aracın imha edildiği kaydedildi. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, ülkeye yapılacak askeri yardımın ilk dalgasında yüz yirmi ila yüz kırk Batı menşeli tank alacaklarını bildirdi. Kuleba, yaptığı açıklamada, hali hazırda tank koalisyonunun on iki katılımcısının bulunduğunu ancak bu ülkelere koalisyon demenin daha erken olduğunu, çünkü bazılarının kendi iç prosedürlerine uygun olarak resmi kararlar alması gerektiğini söyledi. Yapılacak askeri yardımın ilk dalgasında Ukrayna'nın yüz yirmi ila yüz kırk adet Batı menşeli modern tank alacağını ifade eden Kuleba, bunlar Leopard iki, Challenger iki, M bir Abrams. Ayrıca Leclerc'de olacağını umuyoruz dedi. Bakan Kuleba, tank koalisyonunun genişletilmesi için çalışmaları sürdürdüklerini sözlerine ekledi. Öte yandan, Ukrayna Devlet Başkanlığı Ofisi Danışmanı Mihail Podolyak, Twitter paylaşımında, devam eden saldırıların Rusya'nın barışa hazır olmadığını gösterdiğini belirtti. Podolyak, cephe hattındaki şehirlerin sistematik bombalanması, teçhizat ve mermilerin yoğunlaşması, birliklerin farklı yönlere konuşlanması, Rusya'da ek zorunlu seferberlik bunların hepsi Rusya'nın barışa hazır olmadığını gösteriyor. Bunlar ciddi bir tırmanışın doğrudan işaretleri. Bu nedenle Ukrayna'ya silah, silah ve bir kez daha silah ifadelerini kullandı.